Merhaba millet. Maçları da beni de özlediniz, çok iyi biliyorum. Yeni bir maç günüyle birlikteyiz. Bugün kimle oynuyorduk Emre?
Bulvarspor.
Bulvarspor. Oh yeah. Bugün e, üç bir diyorum ben. Sen bir skor tahminin var mı?
iki sıfır.
Ne alacağız bugün? Evet, duayen Zeki dayımız da geldi.
Diyorum abi.
Dayı bir skor tahmini alalım.
Abi iki sıfır diyorum.
Tamam, sen de mi iki dedin lan?
Evet.
Ben üç bir diyorum dayı.
Ya hani derler ya klişe bir laf, bir sıfır olsun bizim olsun da atarız abi ya.
Aynen öyle. Maçta görüşürüz. Takımımız ısın. Maç başladı. Başarılar takım. Evet, hadi oğlum. Çok güzel.
Evet, çekirdek isteyenler. İyi ki var ya gelmedi. Var mı çekirdek isteyenler?
Çok iyi be. Dağlara taşlara. Ulan be ne güzel çıkarttın be.
Bizim için! Bizim için! Kendin için! Kendin için! Orman için! Orman için! Arman için! Oyna! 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 Oyna!
Hiçbir şey yok oğlum, nasıl kalktın lan öyle?
İlk yarı bitti. bir sıfır önde kapattık.
Gidecek abi. Merhaba.
Hakem son kontrolleri yaptı ve ikinci yarı başladı. İki gol daha bekliyoruz. Hadi bakalım. Abi ya. Çok güzel attı ama. Evet, bizim için kötü ama rakip için gerçekten güzel bir goldü. bir bir oldu. Yeniden başladık. Allah Allah. Vallahi adam gitti bak arkasından aldı topu. Abi ne yapıyorsun ya?
Yine gol.
Hemen hemen golü yediğimiz yerden bir daha serbest vuruş kullanıyor rakip takım. Bu sefer kaleci kurtardı yani.
Hadi la bir yükselin.
beş dakika uzatma verdi hakem.
Ben varsın diye geliyor.
Yönetim istifa.
Evet, bir bir bitti. Olsun ya. Güzel. Seyir zevki az olsa da güzel bir maçtı. Bir sonraki maçta belki görüşürüz.